Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun rivayet ettiği hadisleri okuyorduk. 38. rivayete geldik. Hazreti Ömer radıyallahu anhu'dan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men ra'a abden bihi bela fekâle elhamdülillahi'llezî afâni mimma ibtelâke bihi ve faddalani ala kethirin mimmen halaka tafdîlâ lem yusibhu zâlikel belâ kâinen mâ kân. Her kim sıkıntısı olan bir kul görür ve seni imtihan ettiği şeyden beni afiyette kılan ve beni yarattıklarından birçoğuna çok üstün kılan Allahu Teala hamdolsun derse bu sıkıntı ne olursa olsun ona isabet etmez. Yani bir kimse tabi bunu hasta olan birinin, sıkıntıda olan birinin yüzüne değil de belki bunu içinden bu duayı söylemeli. Hazreti Ömer'den yine gelen bir rivayette şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ medde yedeyhi fi'd-du'a lem yeruddehuma hatta yemsaha bihima vecehehu. Resulullah aleyhisselam duada ellerini uzattığında, yani ellerini kaldırdığında onları yüzüne sürmeden indirmezdi. Bu hem Hazreti Ömer'den hem de başka bir sahabeden de geliyor bu rivayetimiz. Hazreti Ömer radıyallahu anhu şöyle dedi. Nezertu nezran fil cahiliye feseeltu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ba'dema eslemtu feemarani en uvaffiye binezri. Cahiliye döneminde adak adamıştım. Müslüman olduktan sonra Peygamber aleyhisselama o adamı hakkında sordum. O da adamı yerine getirmemi emretti. Eğer adanan adak dine uygunsa o zaman yerine getirir. Değilse yerine getirilmez tabi. Mesela Allah'a isyan olan bir şeyse yerine getirilmiş ama Allah'a itaat olan bir şeyse yerine getirir. Mesela Hazreti Ömer'in diyelim ki nezrettiği şey, adadığı şey Kabe'de mesela itikafa girmekse bu zaten dinin istediği de bir şey. O zaman ne yapabilir? Bu itikafını, yani bu nezrini yerine getirir. Hazreti Ömer'den gelen bir rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La yuktelul validu bil veledi. Çocuğunu öldürmesinden dolayı baba öldürülmez, yani ona kısas uygulanmaz. Yine Hazreti Ömer'den gelen bir rivayette şöyle dedi. Ersele ileyye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi malin feradattuhu. Fekale felemma ci'tu kâle ma hamaleke ala en terudde ma arsaltu bihi ileyk. Kâle kultu ya Resulallah. Kulte li inne hayran leke en la te'huze minen nas. Kâle innema zâke en tes'elen nâse ve mâ câke an gayri mes'eletin fe innema huve rizkun razakakahu Allah azze ve celle.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana bir miktar mal gönderdi. Ben de onları geri çevirdim. Onun yanına gittiğimde dedi ki sana gönderdiğim şeyi reddetmene iten sebep nedir dedi. Ben de ey Allah'ın elçisi, sen bana senin için hayırlı olan insanlardan almamandır demiştin. Dedim. O da aslında bu insanlardan istemen hakkındadır. Ancak sen istemeksizin sana gelirse o zaman o Allahu Teala'nın seni rızıklandırdığı bir rızıktır dedi. Yine Hazreti Ömer'den gelen rivayette ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem tallaka Hafsaten thumme raca'aha. Resulullah Aleyhisselam Hafsa'yı boşadı. Sonra da tekrar onu tekrar kendisine döndürdü. Tabi bu bir talak sayılıyor. Efendimiz Aleyhisselam rici talakla boşamış. Sonra da tekrardan Hazreti Hafsa, Hazreti Hafsa da Peygamber Hazreti Ömer'in kızı, Efendimiz Aleyhisselam'ın da eşi. Ebu Sinan Eddüeli'nin diyor huzuruna, Ebu Sinan Eddüeli Hazreti Ömer'in diyor huzuruna girdi. Hazreti Ömer de Resulullah Aleyhisselam şu hadisini söyledi. La tuftahu dunya ala ahadin illa elqallahu azze ve cel beynehumul adavete vel bagda ile yevmil kıyame ve ana uşfik min zalike. Dünya hiçbir topluluğa açılmaz ki Allahu Teala onların aralarına kıyamete kadar süren bir düşmanlık ve kin koymuş olmasın. İşte ben bundan korkuyorum. Yani ben ümmetim hakkında bundan çekiniyorum diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu tabi bir topluluk da olabilir, bir kişi de olabilir. İnsanların içerisine, insanlara Allah-u Teala nimet verince, mal verince insanlar arasında bir ne oluyor? Çekememezlik, bir düşmanlık beliri veriyor. Rabbim bizleri bunların hepsine muhafaza etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.